Selamünaleyküm arkadaşlar. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Allah'ın selamı üzerinize olsun inşallah. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Clio 5 arabamızı hep beraber inceleyeceğiz. Öncelikli olarak arkadaşlar kanalımız henüz yeni. 4 aylık bir kanal. Sizlerden ricamız fiyat performans araçlarını inceliyoruz. Sizlerden biriyiz. Yeni gelişen biriyiz arkadaşlar. Bir abone bile bizler için çok değerli. Abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler arkadaşlar. Beğeni yorumları için de ayrıca teşekkür ederiz. Arkadaşlar arabamız Clio 5 1.0 SC 65 beygir benzinli bir araba. Araç sahibi yanımda. Arabanın içini dışını hızlı bir gösterim yapacağız. Kanalımızda zaten bununla alakalı videolar mevcut. Yokuş testi, yokuş çıkışı nasıl? Uzun yol ve şehir içi kullanımı nasıl? Fiyat performans arabası mı? Tavsiye eder miyiz? Bu arabayla yaşadığımız herhangi bir problem var mı? Bunlara değineceğiz arkadaşlar. Şimdi arabamız Joy paket bir araba. Yani başlangıç paketi olan bir araba arkadaşlar. Bu arabayla alakalı herhangi bir şu ana kadar bir problem yaşamadık. Evet, elektrikli Qashqai e-Power gidiyor yanımızdan. Şu ana kadar bir problem yaşamadık. Tavsiye eder miyiz? Bunlara değineceğiz. Şöyle bir uzaktan arabanın tanıtımını yapalım. Arkadaşlar arabamız 15 inç çelik jant demek isterdim ama plastik jantlarımız bu arabada mevcut. Herhangi bir arabanın önün ve arkasında makam havası verilmiş cam filmi de yok. Bunları cam filmini biz yaptıracağız. Dikkatinizi çekerse eğer bu arabada dikiz aynalarını yarası dikiz aynası olarak biz kendimiz taktık. Farklı bir hava versin, güzel bir kullanımı olsun diye arkadaşlar. Şimdi arabanın içine değineceğim. 15 inç işte jant lastiğini söyledik. Ön tarafına da bir değinelim. Arkadaşlar bu arada şunu söylemek gerekirse Clio 4'e nazaran bu arabanın ön durumu, ön duruşu gerçekten çok güzelleşmiş değil mi? Yani şöyle baktığınız zaman araba hoş duruyor. Bu arabanın 2023 kasalarında bu durum bu şekilde değil. Bir tık daha sivrileştirilmiş. Clio 4'lerde de bir tık daha sivri. Clio 6'lar diyelim ben bunun 2023'üne. Onlar çok daha sivri arkadaşlar. Ama bu arabada bu sivriliği bozmuşlar. Bir tık daha genişlemeye gidilmiş araba. Yani arabanın kasası çok hoş duruyor. Sen ne diyorsun bu konuda? Yani senin de yorumların kullanıcı olarak.
Yani kıyasladığımız zaman Clio 5'in 2020 ile 2022 yılları arasındaki o yıllar da dahil onların şekli ön arka daha güzel bana göre de. Yani 2023'te biraz daha sivri yapmışlar. O yüzden sinek gibi geliyor bana <laughs> açıkçası.
<laughs> Tabiri caizse.
Arkasına diyeceğim bir şey yok. Ama ön tarafını sivrileştirdikleri için bana sinek gibi geliyor. Hatta yolda giderken ben abime söylüyorum. Abi diyorum şuna bak diyorum, arabanın önü çok sivri olduğu için sinek gibi duruyor diyorum. O da gülüyor.
Arkadaşlar evet, bu yorumu yapmazsak olmazdı. Çünkü öyle duruyor. Bize öyle geliyor. Tabi zevkler ve renkler tartışılmaz. Herkesin zevki, sevdiği şey, beğendiği şey ayrıdır. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi bu arabanın içine değineceğim. Sen şoför koltuğuna otur, bize ön tarafı tanıt. Ben de arka tarafı tanıtıp ön tarafa doğru geleyim. Arka oturma kısmımız bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir oturma kapasitesi var. Yani B segment hatchback bir arabaya göre oldukça yeterli diyebiliriz arkadaşlar bu konuda. Bizleri memnun ediyor. Evet, videonun devamında sendeyiz. Arabayı ön tarafını bir tanıt bize. Vites geçişleri, işte ne bileyim, konforlu mu, kullanımı, yakıtı tanıt bize.
Öncelikle arabanın vites geçişleri gayet güzel. Ben memnunum vites geçişlerinden. Hiçbir problem yok. Kayış gibi geçer yani. Arabanın gidişi güzel. Onun haricinde yakıt olarak uzun yolda 4-4,5 litreye kadar düşer. Gidişinize göre değişebilir o da. Şehir içinde ben yani çok seri kullanıyorum arabayı şehir içinde de. Hani benim yaptığım maksimum 100 kilometrede 6.6 şu an göstergede. Zaten 7 litre bunun maksimum, nasıl kullanıyorsanız artık benim kullandığımdan daha fazla kullanamazsınız herhalde. 7'ye kadar çıkabilir misiniz? Çıkar da çok zor yani. 7 böyle maksimum seviye. Onun haricinde diyebilecek başka ne olabilir?
Yani ne bileyim, direksiyon simidinin sporluğu, işte makyajının iç görselliği.
Zaten ben arabayı alırken ilk beni o cazibeden şey oydu. Arabanın şöyle de direksiyon sividine baktığımız zaman gayet hoş bir görüntüsü var. Yani ben direkt ona aldandım. Olabilir yani bu. Çünkü çok hoşuma gitti. Onun haricinde yani şuradaki şu kalorifer kısımlarının Passat görünümlü bir konsepti var. Başka neden bahsedebiliriz?
Mesela bu arabanın içini değiştirecek olsan ne eklersin? Beğenmediğin yere.
Arabanın içini değiştirecek olsam şuraya bir tane kolçak.
Evet, bu arabanın kolçağı eksik arkadaşlar.
Arabanın kolçağı yok. Şuraya bir tane kolçak. Buraya bir tane Tesla ekran.
Ondan sonra neyden bahsedelim? Yapılabilecek.
Arkadaşlar araba ikinci sahibiyiz biz. 7000 kilometrede aldık. Bu arabanın en eksik tarafı bence bir koltuk kılıfı. Yani koltuk kılıfı 1000-1500 lira gibi bir şey. Arka tarafına doğru geçelim. Lastikler yan tarafta herhangi bir krom detay veya süsleme yok. Joyo başlangıç paketi olduğu için diyebiliyoruz bunu. Şimdi arka tarafına geldiğimiz zaman da Clio 5'in arka kısmının konsepti de bu şekilde arkadaşlar. Arka stoplarımız, reflektörler. Bence arka tarafı da başarılı bir şekilde uymuş yani. Yani Clio 5 kasa arkadaşlar güncel olarak hoş olan, güzel duran, makyaj olarak da kasa tipi olarak da hoş olan bir araba. Yani bu arabayı makyajladığınız zaman gerçekten hoş görüntüler elde etmeye başlarsınız. Mesela biz bu arabayı çok fazla makyajlama fırsatımız olmadı. İşten eve, evden işe gidip geldiğimiz için çok fazla vaktimiz olmuyor diyebilirim. Sadece bu arabaya bir ne taktık? Batman dikiz aynası taktık arkadaşlar. Yarasa dikiz aynası da deniliyor. Şöyle onu gösterelim. Yani arabanın konseptini bir tık daha farklı yaptı. Güzel durdu. Çok uçuk kaçık bir fiyatı yok bunun. Uygun fiyatı var. Takribi olarak bir 500-600 lira civarında. Ya, bu arka taraftan değil ön taraftan bir bu aynaların görüntüsünü verirsek. Biraz güneş var ama şöyle. Mesela arabanın görüntüsüne farklı bir spor tipi katıyor. Çok arabanın yani tipini hoşlaştırıyor. Bazı araçlarda böyle modifiye falan yapılıyor, ben görüyorum. Yani hiç hoş durmamış ama bu dikiz aynası bu arabada güzel durmuş. Şimdi ben sözü araç sahibine bırakacağım. O yakıt performansına vesaire değinecek. Sizlere güzel bir anlatım yapacak inşallah. Sonra da içine değinmeye başlayacağız. İç tarafına doğru gideceğiz.
Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Arabayı alalı 8 ay oldu. 8 ay içerisinde arabanın performansından bahsedeceğim. Araba 1.0 motor. Turbo, yani turbo yok bunda. Beygir 65 beygir. Araba şehir içi kullanımında hani sizi hiç rahatsız etmez. İstediğiniz yere, istediğiniz yokuşta, istediğiniz yolda her yere götürür sizi. Uzun yolda basayım gideyim diyorsanız bu arabayı tavsiye etmem. Uzun yol arabası değil çünkü. %110'la gidersin ama daha fazlasını gitmezsin. Hani gidersin ama devir yüksek olduğu için arabaya sıkıntı yaratır bir süre sonra. Çünkü beygiri düşük.
Evet, kendisi de sürekli 140-160 kullandığı için 110'la gidiyor.
Yani kullanıyorum ama yerine göre kullanıyorum. Her zaman basmıyorum. <laughs>
Arkadaşlar ben bu arabada yapılan bir hatayı söyleyeyim. Söz sahibi kardeşim genellikle arabayı 140-160 bandında kullanıyor. Yani 130, 140, 160 yol boş olduğu zaman basar.
160 üstüne de çıkmıyor. Neden? Çünkü arabanın maksimum limiti bu. Yani 180 yapsa onu da yapacak. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Arabanızı hiçbir zaman maksimum değerlerde kullanmayın. Yani bu arabanın maksimum hız limiti 165, 166 olması gerekiyor. Yani 160'ı vurmayın, 150'yi vurmayın. 120, 110, 130, maksimum 130. Çünkü bir müddet sonra arabası sıkıntı çıkartır devir yüksek olduğu için. O hızlarda gittiğinde kaç bin devirde çıkıyor mesela 160'ta, 150'de?
Şöyle söyleyeyim, 130'la gittiğimiz zaman devir 4000'de. 5. viteste 4000 devir.
Evet, güzel bir BMW M kasa geçti. Ah ulan ya. Öyle bir şey ha.
<laughs>
Araba onlar arkadaşlar.
Şimdi bu arabanın turbolusu var. 1.0 TCE turbolu olarak geçiyor. Onu 90 beygir, 100 beygir olarak değişiyor. Arasındaki fiyat farkı da o kadar uçuk kaçık bir şey değil. 100-150 bin lira bandında bir fiyat farkı var. Ha, bu araba şehir içinde işte nasıl olur? Bir yerden
Bagajı senin için yeterli mi?
yani bagajı benim için yeterli. <laughs> Açalım şöyle.
Arkadaşlar bagajımız bir bagaj havuzu aldık buna. Bagajına çok fazla zarar vermesin diye.
Evet, abimin hediyesi. Bagaj havuzu.
Aynen, ben hediye aldım. Kendisi pek almıyor böyle şeyleri arabaya. Bagaj havuzumuz güzel. Eskisi bu eskisin. Yeni alan kişi atar, yenisini koyar. Daha temiz bir bagaj halısı olmuş olur.
Aynen.
Bunlar özel, ucuz, yani göze batmayan şeyler ama yapmamız gerekli. Altında bir de stepnemiz var. Şimdi bunu açıp bunu göstermek istiyorum. Biraz bakayım şöyle. Yani gerek yok arkadaşlar. Yani bunun altında bir de yedek lastiğimizin olduğunu bilin.
Bagaj havuzunu kaldıracağım.
Artı şuna değineyim ben. Bu bagaj havuzunun altındaki stepneyi de 10.000 lira opsiyon fiyat farkı vererek satın alıyorsunuz. Bu arabada bu verilip alınmış. Biz ikinci sahibiyiz bu arabanın. Onu söyleyelim öncelikle. Şimdi arabanın iç kısmına değineceğimiz zaman şöyle, arabanın arka koltuk kısmı bu şekilde. Yeterli mi? Evet, bizim için yeterli. Dediğim gibi iki kişi rahat oturur. Bakın koltuk kısımlarından da belli. Yani iki avucun içi kadar bir oturma alanı mevcut. Hani bir kişi oturduğu zaman şöyle göstereyim. Yani üçüncü de şuraya geldiği zaman biraz sıkıntı çıkartıyor ama küçük çocuğunuz varsa ideal. Problem yaratmaz sizin. Ön kokpitimiz bu şekilde. Arabanın direksiyon simidi spor bir görünüme sahip. Direksiyon vites topuzu işte. Tesla ekran bu arabanın değil mi? Bu bir şeyi yani. Bunda bir ekran olsaydı bu araba çok daha iç kısmı zevkli olurdu.
Şimdi ekran olsa daha da çok değiştiriyor için aynen.
Çok farklı bir görüntüye sahip oluyor.
Yani ekran olsa bence çok daha zevkli bir görüntüsü ortaya çıkar. Ya biz buna ekran yaptırmayı düşünüyoruz. Jant lastik düşünüyoruz ama kesin değil. Ben yaptırmaya da biliriz. Çünkü arabayı değiştirebilme gibi bir olanağımız var. Niye? 1.0 TC düşünüyoruz.
Aynen.
Nasip olursa.
İşte videoda dediğim gibi ilk dakikalarında.
1.3 TC de olabilir.
Başlangıç paketi olarak bu. Daha sonrasında TC, 1.0 TC veya 1.3 TC'ye geçebilirsiniz.
1.3 TC de olabilir arkadaşlar. Niye? Mesela şimdi biz bu arabaya 6000 lira bir Tesla ekran taktırsak 6000 lira Tesla ekranın fiyatı, 2000 liraya da takmaya alsa adam 8-10 bin lira değil.
Daha fazla.
Bunlar biz bir cam filmi yaptırsak arkadaşlar kaç paraya mal olur? 3 lira donu desek 13 bin lira. Jant lastik taksak bu araba.
Jantlara gider 30.
Sadece jant gitse 15, lastiklere de gitse 15, 30 bin lira. Kaç para oldu? 45-50 bin lira. Yani bu arabayı biz satarız. Üstüne 50 bin lira da öyle olur. 50 bin lira da üstüne biz koruz. Bir 50 daha koruz. Yani 1.0 TC'sini alırız. İkon paket veya Joy paket. Ne olmuş olur?
Ya İkon Joy yok da böyle makyajlı makyajsız oluyor. 2020 öncesi ya. İkon Touch.
Yani onu almış oluruz. Öyle daha güzel olmuş olur diye düşündük. O yüzden Tesla ekranı taktırabilmek gibi imkanımız var. Buna şey de yapacağız. Cam filmi de yapacağız ama büyük ihtimalle jant lastik aynı kalacak diye düşünüyoruz yani. Çünkü dediğim gibi jant lastik günümüz şartlarında epey yüksek. Zaten bu araba fiyat performans araba. Satacağımız zaman da bunu göz önüne almamız gerekiyor. Hani sürekli bunun daimi binicisi olsak değil mi? Jant lastik çok mantıklı bir şey.
Aynen.
Ama daimi binicisi önümüz belli olmaz. Satma gibi bir ihtimalimiz de olur. Belli olmaz süreç. Hani şimdi adam der ki 30 bin lira bu daha pahalı. 30 bin lira da 17 bin lira asgari ücret alan bir insan için veya 20 bin lira maaş alan için büyük bir para değil mi?
Aynen öyle.
1,5-2 aylık parasını tekabül edecek bir para. Allah emanet olun, sevgi ve sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayınız.